Değerli basın emekçileri, Konya Şehir Hastanesi'nde çalışan Doktor Ekrem Karakaya'yı tam bir sene önce 6 Temmuz 2022'de çalıştığı kurumda silahlı bir saldırı sonucu kaybettik. Kendisini ve sağlıkta şiddet nedeniyle kaybettiğimiz tüm sağlık emekçilerini saygıyla anıyoruz. Sağlıkta şiddetteki artışın en büyük sorumlularından olan, hastalarla sağlık çalışanlarını birbirine düşman eden Sağlıkta Dönüşüm Programı'nın 20. yılındayız. Artık hastanelerde sıra beklemeyeceksiniz. Artık siz doktoru değil, doktor sizi bekleyecek şeklinde propagandaların yanında sağlık kurumlarında idarenin baskısı ve performansa dayalı ek ödeme sistemi gibi uygulamaların tümüyle birlikte sağlığın ticarileşmesi hızlanmış, sağlıkta şiddetin kapıları da sonuna kadar açılmıştır. Kurtarmaya çalışan eylem ve söylemlerden anlaşıldığı üzere kamu otoritesinin sağlıkta şiddeti önleme konusunda böyle bir irade göstermeyeceği açıktır. Türk Tabipleri Birliği ve Tıp Odaları olarak sağlıkta şiddete 10 yıllardır dikkat çekmekteyiz. Özellikle son 15 yıldır eylemler ve taleplerimizle sağlıkta şiddeti bitirebilmek için yoğun derecede mücadele ettik. Yasa teklifleri oluşturduk. Ancak ne yazık ki bakanlık ve kamu otoritesi gerekli düzenlemeleri yapmadı. Hayatımızı kaybetmemize kadar giden ve gündelik yaşamımızın bir parçası haline gelen şiddeti uygulayanlara ve buna kayıtsız kalanlara asla affetmiyoruz. Her geçen gün bizler için daha tehlikeli hale gelen sağlık kurumlarının güvenliğinden kamu otoritesi sorumludur. Güvenli çalışma ortamlarında, insanca çalışma koşullarında yaşamak ve yaşatmak istiyoruz. Teşekkür ederiz.